Hiç taksi kullandınız mı on beş günlük süre zarfında?
Evet, kullandım.
Yani kullanabildiniz değil mi? Taksi bulabildiniz.
Evet, evet. Ee,
Zorluk yaşadınız mı?
zorluk yaşıyoruz tabii yani ama yani halkın ferahı önemlidir. Ben bunu istiyorum yani halk ferah olacak, yani özgür olacak. Gelmesi lazım yani adam aradı mı taksi gelmesi lazım ama on beş dakika yirmi dakika sonra geçmesi, geç gelmesi o adamın bilmem yani gelmesi lazım.
Peki İmamoğlu'nun yayınladığı, bu açıkladığı e, yeni taksi sistemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya İmamoğlu İmamoğlu'nun tabii yani o adam haklı. Bunlar zaten her şeye karşı. A K P her şeye karşı. Sadece din, iman, başka bir şey yok. O da sahtekarlık. Başka bir şey değil.
Biraz siyasi bir konuya girdik yalnız şu an.
Siyasi Diyarbakır'da ayrı, Urfa'da ayrı, Antep'te ayrı. Herkesin hatta Ege'de ayrı yani Ege'lerin Yunanlara benziyor. Doğudakilerin bilmem belli birine benziyor. Ya başörtüsünün bir geleneksel bir şeyi var, özelliği var. Bunlar lahana gibi sarıyor ya, bu ne ya? Gerçek yani budur. Bunları insanları bu geleneksel şeyle kapattılar ya. Ya Yahudi Yahudi oyununa geliyorlarsa baksınlar. Yahudiler de beş vakit namaz kılıyor. Beş vakit ezan okuyor. Bir de bu da, bu da oyun desinler. Bunu da yapmasınlar o zaman. Her gün beni beş vakit rahatsız ediyorlar. Benim iki tarafımda cami var. Bir buradan bir burada. Aramda elli yüz. Vallahi ben rahatsızım. Bin, ben ezanda değil, yüksek sesinden rahatsızım.
Ezandan mı rahatsızsınız?
Benim evimin içinde okuyor. Yani binlik voltlarla o zaman çıksın caminin tepesinde okusun. Budur yani gerçeği bu. Ben rahatsızım. Sonuna kadar rahatsızım. Çünkü uyuyamıyorum. Bin, yani o yüksek sesten ben rahatsızım.
Peki biz taksi sorunu diye başladık aslında ama siz belli ki ülkenin her şeyinden...
Ben her şeyinden rahatsızım. Ben bunların bütün getirdiği sistemden rahatsızım. Her şey sahtekarlık. Başka bir şey yok.
Peki sizin yeni Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Benim Karadenizli olmasın kim olursa olsun. Ben İmamoğlu'nu da istemiyorum. Mansur Yavaş olsun. Mansur Yavaş M H P'li olduğu halde ben Kürt bir, bir Kürt olarak onu daha şey olarak görüyorum. Hani daha adaletli görüyorum. Çünkü Karadenizlerin politikası farklı ya. Vallahi farklı. Ben Mansur Yavaş diyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlayın bunları.